1956'da Londra'da bir çocuk kayboldu. 8 yaşındaydı. Arkasında sadece bir çizim bıraktı. Bir saat ama sayılar yoktu. Sadece göz çizimleri. Olay çözülemedi. Yıllar geçti. 1972'de başka bir çocuk aynı şekilde kayboldu. O da aynı çizimi bırakmıştı. Polis bağlantı kurmaya çalıştı ama bir ipucu yoktu. Ta ki bir gazeteci 1999'da eski metro tünellerini araştırırken gizli bir oda bulana kadar. Odanın duvarlarında yüzlerce çizim vardı. Gözlerle dolu saatler. Ortada kırık bir masa saati duruyordu. Akrebi yoktu, yelkovanı hep aynı yeri gösteriyordu. 03:11 ve üstünde şu not vardı. Saat zamanı değil, zamanı izleyenleri gösterir. Araştırmacı gece o odada kaldı. Sabah bulunduğunda kayıp çocukların çizdiğiyle aynı resmi elinde tutuyordu. Ama kimse ona o resmi vermemişti. Ve o günden sonra her gece 03:11'de evinin duvarına yeni bir göz çizildi.